Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yemesine doyamadığımız, yapması da çok kolay ve çok pratik olan, hamur yoğurmadan, yufka açmadan bir börek tarifim var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum.
Burada altı bardak unum var. iki bardak süt, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ var. Yarım paket kabartma tozu
ve bir tatlı kaşığı tuz, üç tane de yumurta var. Bu yumurtalar da benim kendi tavuklarımın yumurtası, mavi yumurtalar. iki yüz gram bardaklarla
iki bardak su ekleyeceğim.
Hamurum kek hamuru kıvamında bir hamur olacak. Fazla su kullanırsam da açıklamalar bölümüne yazacağım. Hamurumun içerisine koyacağım malzemeleri tanıtmak istiyorum. Burada yarım kilo ıspanak, iki tane pırasa var. Yarım demet maydanoz ve bir tane de orta boy soğan kullanacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir kase peynir ya da çökelek lor da olabilir. Bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da toz biberim var. Ispanaklarımı doğrayacağım. İstediğiniz otu da koyabilirsiniz. Ben evimde olan malzemelerle yapıyorum. Gerçekten de çok güzel. İçi yumuşacık, altı üstü de kıtır kıtır oluyor. Pırasalarımı da çok ince doğrayacağım. Soğanın çöpünü almadan doğrarsam doğranması çok kolay oluyor. Yeşilliklerimi doğradım. İçerisine bir kase çökelek ya da peynir de olabilir. Baharatlarımı koyuyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağımı koyuyorum. Çok güzel bir şekilde karıştıracağım.
Hamurunu hazırlıyorum. Önce yumurtalarımı kırıyorum. Pazarlarda renkli yumurta bulursanız mutlaka renkli yumurta alın. Sıfır kolesterolü var ve aynı zamanda da yemesi de çok güzel.
İçerisine sütümü koyuyorum.
Kabartma tozumu, tuzumu iyi çırpacağım. Sıvı malzemelerimi çok güzel bir şekilde çırptım. Şimdi içerisine unu ilave ediyorum. Unu da ölçülü kullanacağım. Yumurtanın büyüklüğü ve unumuzun da kalitesi hamurumuzda farklılıklar gösterecektir. Karıştırdığım hamur kek kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Unumun hepsini kullandım. Şimdi kıvamına bakacağım. Eğer biraz sert olursa da birazcık su ilave etmek istiyorum. Arkadaşlar yarım çay bardağı da hamuruma sıvı yağ koyacaktım. Onu unutmuşum. Şimdi koyuyorum. Kek kıvamında bir hamur hazırladım. Gerçekten çok güzel oldu. Tepsimi yağlıyorum zeytinyağıyla. İsterseniz çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çay demlenene kadar çok pratik bir şekilde yapabileceğimiz bir börek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hamurumun yarısından fazlasını buraya koyacağım. Tepsimin her tarafına gelecek şekilde eşit olarak yayıyorum. Şimdi yeşilliklerimi üzerine ilave edeceğim.
Benim tepsim çok büyük arkadaşlar. Eğer siz yapmak isterseniz bunu yarım ölçüde yapabilirsiniz. İyi bastırıyorum. Kalan hamurumu da üzerine ilave ediyorum. Bütün hamurumu tepsime boşaltacağım. Elimle daha güzel yayılacağı için bu arada elimi kullanmak istiyorum. Hamur gayet üzerinde ince olacak. Şimdi üzerine yağ gezdiriyorum. Hamurumu hazırladım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Arkadaşlar, böreğimiz fırından çıktı. Gerçekten de üzeri nar gibi kızarmış. Bu börek birazcık geç pişiyor. Tepsim ateş gibi, çok sıcak. Hava da fazla kararmadan size son halini göstermek istedim. on dakika gibi bir sürede rahatlıkla hazırlanabilecek çok güzel bir tepsi böreğimiz oldu. Buharı üstünde gerçekten de çok güzel, altı üstü kıtır kıtır bir börek oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.